Hayrı olmamıştır. Hep bölmek üzerine kuruludur. Bu FETÖ'cüler dinler arası diyalog diyerek bir hikaye çıkartıyorlar Sivas'ta. Nasıl bir hikaye biliyor musunuz? Aziz Vlas diye bir adam vardı. Havarisi İsa'nın. Bu Aziz Vlas bir Ermeniydi ve Sivas'ta yaşadı. Sivas'ta öldü. Mezarı da buradadır. Tamam. Hikaye bu. Mezar Gök Medrese'nin karşısındadır. Kardeşim ve yine aynı bak, tam Yunan ne yapmıştı? Yunan Rum bir üniversiteye bir şey yaptırarak ona bilimsel dayanak değil mi? Adamlarına Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde sadece tevatür, başka hiçbir şey yok. Ondan oluşan yüksek lisans tezleri yazdırıyorlar. Doktora yazdıramıyorlar çünkü belge yok. Yüksek lisans tezi yazdırıyorlar. Değil mi? Ve Aziz Vlas'ın şeyin tam karşısında, Gök Medresesi'nin hemen karşısında bir tane müştemilat var. Şeyi, mutfağı aslında. Orada yemekler yapılıyor. Hüseyin Bey. Yani böyle geniş bir alan. Zaten medreselerin hep öyle bir yapısı var. Yanında mutfağı var, aşçıhanesi var, bilmem nesi var falan filan. Müştemilat yani. Orada bir tane yatır var. Halk öyle inanıyor. Yatırın orada gözüne su serptin mi göz sağlığına, körlere iyi geliyor, gözü bozulanlara iyi geliyor. Bir de altına kaçıran çocuklara iyi geliyor. Oraya gelince çocukların kıçına böyle süpürgeyle vuruyorlar, çiş etmiyor. Halk öyle inanıyor. Onun için o yatırın adı, orada bir yatır olduğu inanılıyor. Yatırın inanılıyor yani. O yatırın adına göz evliyası, halk arasında da çiş evliyası deniliyor. Tamam mı? Çişini kaçıranlara falan. Yüzlerce yıldır bu böyle devam ediyor. Diyorlar ki o göz evliyası dediğiniz adam var ya, aslında Aziz Vlas'tır o diyorlar. Tamam mı? Mucizeleri o yapıyor. Amaç şu. Sivas aslında bir Ermeni şehri. Tamam mı? Tabii. Sivas aslında bir Ermeni şehri. Burası sizin de kökeniniz Ermeni. Halbuki Sivas'a Ermeniler 1390'lı yıllarda geliyorlar. Tamam mı? 1390'lı yıllarda geliyorlar. Roma İmparatorları sürüyor onları. Sürünce geliyorlar. Anadolu'da o Sivas falan civarı hiç Ermeni yok 1390'lı yıllardan önce. Hep Türk yeri orası. Şimdi Ha 1090'da geliyorlar. 1090'da. 1090'da geliyorlar. Şimdi araştırdım. Ya bu nasıl bir şeydir falan diye. Yazılar geliyor, bilmem ne geliyor, bir sürü şey geliyor falan. Hakikaten Aziz Vlas diye bir adam var. Tamam mı? Birincisi bu. O bir sürü makale okudum, gelen yazılar okudum. Var Aziz Vlas diye. Ama Aziz Vlas Ermeni değil. İkincisi, Aziz Vlas Sivas'ta doğmamış, Sivas'ta yaşamamış. Aziz Vlas Sivas'ta da ölmemiş. Adamın kemikleri Hırvatistan'da, Dubrovnik'te. Tamam mı? Her sene çıkartıyorlar, dua ediyorlar. Ama bir hikaye var. Aziz Vlas her yere uğramış, uğradığı yerlerde bilmem neler yapılan böyle bir hikaye Hristiyan dünyasına dolaşıyor. Bunlar bir Ermeniye, bir Ermeni mimara, Ermeni kökenli Türk vatandaşı mimara böyle şeyler, parayı da veriyorlar, ona bir anıt yaptırıyorlar. Bak, anıt yaptıracaklar. İspatlı falan değil. Bu arada bir tane mezar bulmaya çalışıyorlar. Bir çıkartsalar, aha, Aziz Vlas diye yutturacaklar. Halkı da gene aynı şekilde turizmde turizm, bak acayip gelir elde edeceksiniz falan. Buraya yüz binlerce turist gelecek. Bizim inanç turizmi için gelen turist oranımız neymiş biliyor musunuz? Onları da araştırdım. Binde 2. Ya binde 2. 1000 turistten ikisi inanç turizme geliyor. Onun ikisinin de şeye geldiğini düşünsen 2000 kişi ediyor zaten. Tamam mı? Şimdi kazıyorlar o müştemilatın orayı. Orayı gözlerine kestirmişler. Oraya yapacaklar anıtı. Neden? Türk İslam eserini gözden düşürmek için. Kazıyorlar. Hakikaten bir cenaze buluyorlar. Kemikler. İnsan kemikleri. Fakat buldukları şey kıbleye bakıyor. Tamam mı? Kıbleye bakıyor. Ermeni mimar tak alıyor, çeviriyor. Tamam mı? Tamam mı? Tak alıyor, çeviriyor. Fakat karbon testine gönderemiyorlar. Çünkü karbon testine gönderince 500-600 yıllık bir şey çıkacak ortaya, 700 yıllık. Ama aradıkları şey 2000 yıllık. Tamam mı? Gönderemiyorlar ve üzerine bir anıt mezar yapıyorlar. Gerçekten yok ama onun anısına bir mezar yapıyorlar. Onun anısı. Hem de Gök Medrese'nin taşlarını sökerek yapıyorlar. Bak. Milyonlarca lirada para veriyorlar adama. Aynı gece, bir gecede Anıtlar Yüksek Kurulu tescil ediyor anıtı.
Neyse ben oraya gittim. Bunları açılış yapacaklar. Açılış yapacaklar. 5 gün mü ne var açılışın yapılması? 5 gün.
Tabanca lazım o zaman.
Gittik oraya. Kimisi Cihat Paşa Sivas'ın turizmini engelliyor diye saldırıyor. Kimisi bilmem ne diye saldırıyor. Falan filan peşmekan. Halk ama tedirgin, orada da bir şey var. Ya ulan biz Ermeni miyiz falan mıyız falan gibi böyle şüphe düşmüş. Yani Trabzonlarda da biz Rum muyuz, Yunan mıyız falan diye düşmüş gibi orada da bir şey yok. Oradaki belediye başkanı çok tarihçi bir Büyük Birlik Partisi'nin tarih doktorası olan bir belediye başkanı. Onunla konuştuk. Bütün akademisyenleri çağırdık. Burası Aziz Vlas'tır diyen adamlar da dahil olmak üzere. Tez yapanlar. Bunların hiçbir tanesi gelmedi. Savunacak bir şey yok. Bütün akademisyenler çıkardılar belgeleri. Aziz Vlas burada hiç yaşamamış. Burası onun değil. Bu Güzel Vilası denilen evliya da hakikaten burada yatır. Yani bir Müslüman mezarı var. Burası da Gök Medrese'nin müştemilatı dediler. Orayı tekrar söktürdüm. Söktürdük yani. Yeniden tescil ettirdik. Gök Medrese'nin müştemilatı diye. Aha bu da o işte. He, şimdi de derdimiz İznik'te yeniden başlamak.
Evet, İznik.
İznik. Ya şimdi İznik'te yeniden başlayacağız diyorlar. Doğu, yeniden Doğu diyorlar. Yeni Roma meselesi gibi. Yeni.
Denizcilikten teolojiye geçtiniz hocam.
Teolojiye geçtik, öğrendik.
Denizcilikten teolojiye.
Tabii tabii. Öğrendik yani işte.
Paşam 1700. yıl.
1700. yıl. Ne? Konsilin, İznik Konsilin, İznik Konsili de demiyor onlar, Nikea diyor. Bak İznik Osmanlı Türk Devleti'nin merkezi.
Evet.
Selçuklu Türk Devleti'nin merkezi. Ya her yer burası Türk kokuyor ya. Burası Türk kokuyor. Neyse. Bunda 1700. yılını kutlamaya gidiyorlar. Kutlayacaklarmış konsilin toplanması. 325 yılında bir konsil toplanmış. Roma İmparatorluğu konsil topluyor. Roma İmparatorluğu da bu arada Hristiyan değil ha. Pagan. Hristiyanları kontrol altına alacak adam. Topluyor ve diyor ki bu siz bir araya gelin. İşte ben size yer veriyorum. Bu bir sürü de abidik gubidik İncil var. En azından bir tanesine mutabık kalın. Bu arada hikayeler öyle anlatılıyor ki bu İncil'de karar veremiyorlar falan. Kağıtları atıyorlar. Herkes yazmış zaten. En üstte kalanı seçiyorlar falan. Yani bu doğrudur falan diye. Böyle bir sistem var. Neyse bunlar bunu yapıyorlar. Öyle bir tarihte bir not var. Ne bir kilise var ortada, ne bir şey var. Bir tane gölün kıyısında birkaç taş var. Taş ama ne oldu belli değil. Burası diyorlar Bazilika. Burada yapıldı.
Nereden? Burada yapıldı. Neyse, bunlar. Ben Antalya konferansa gittim bundan 2 hafta, 3 hafta önce. Ana bir baktım orada hiç Türkiye'de yapılmamış papalıkla bu, gene bu Patrik, bu Ortodokslarla Katolikler barışacak ya 1700 yıl sonra o toplantıyı yapacaklar. Papalıkla Patrikhane Antalya'da gizli bir toplantı yapıyorlar. Hiç basında şeyi yok. Bunu tespit ettim. Dedim bu nedir ya falan. Adam ertesi gün, bu toplantıdan ertesi gün Yunan Başbakanına gidiyor. Yunan Başbakanı rapor ediyor durumu. Bak masadaki bayrağı gördünüz mü? Birisi Yunan bayrağı. Yunan bayrağının karşısında sanki bu devlet sahibiymiş gibi.
Evet.
Bir de Patrikhane bayrağı var. Gördünüz mü? Kimse ses çıkartmıyor. Sonra adam <laughs> bak işte bu şurada kıyıda gördüğünüz taşlar var ya bak böyle. Bunlar güya o kiliseymiş. Bizim Turizm ve Kültür Bakanlığı da bu işlere çok meraklı. Çok meraklı. İznik'in